Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Last War videosuyla beraberiz. Bugün tabii ki haftanın ilk günü olduğu için mağazalarımızı zaten ben sabahleyin almıştım. Bunu öğlen vakti çekiyorum. Ee, kısaca üçüncü haftaya girdik şimdi sezon dörtte. Ee, neler var ve geçen hafta neler vardı ondan biraz daha bahsetmek istedim. Ee, üçüncü haftayla beraber e, ticaret savaşları başlıyor artık. Ee, bu hafta yani yarın Ee, ilk ve ikinci ticaret merkezimizi alacağız. Ee, gruplar artık yavaş yavaş belli olmaya başladı. Ee, ve ekstradan da bir restoran tarzı bir oyun geldi. Burada üç tane aynı şeyi yan yana getirdiğinizde tamamlamış oluyorsunuz ve en hızlı olan e, ödül alıyor. Ya bu basit bir oyun zaten. Bu ikinci hafta gelen bir özellik bu arada. Ee, kahraman yükseltme. Ee, bildiğiniz gibi bu dördüncü sezonla beraber e, Sarah karakteri e, U R oluyor. E, X P değişimi açıldı burada. Ben genelde yapmıyorum ama e, yapan arkadaşlar için üçüncü haftayla beraber artık açıldı. E, şehirlerde de e, level beş ve level altı kaldı son olarak. O da üçüncü haftayla beraber tamamlanacak bu hafta yani. E, kısaca böyle. E, şu anda benim kuvars atölyelerimin hepsi e, iki haftada e, hepsi otuz beş seviye oldu. Normal laboratuvarımda otuz iki seviye oldu. E, bunu da bu hafta içerisinde zaten otuz beş yaparız. E, daha sonra artık kalan kuvarslarla e, koruyucu alanımızı yükselteceğiz. Çünkü burada gördüğünüz gibi koruyucu artışlarına ihtiyacımız var. E, ordu gücümüzü göstereyim. Ordu gücümüz de kırk dokuz nokta elli beş oldu. Yani gayet iyi. E, bu hafta üç ve üç mücadelesi sona erdi. E, biz ittifak olarak bu hafta gayet iyi ilk sıralardaydık. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi ilk ondaydık. Yani güzel ödüller topladık. E, ben de ilk kırka girdim yanlış olmasın. E, bir görünüm aldık. E, ilk yetmişe giren arkadaşlarımın alabildiği kıyamet topu görünümünü aldık. E, bu görünüm de e, almış olduğunuz sezon paketinden gelen görünüm ama bunu kullanmanız için e, o görünüme ihtiyacınız var. Yani şuna, buna sahip olmanız gerekiyor. Yani o artık bir süre öyle kalacak.
E, bu hafta neler yaptık geçen hafta? E, teknolojimizi neredeyse tank uzmanlığını maxlayacağız. Yani yüzde doksan altı oldu ve şu an üç yükseltme yapıyorum. E, şu an bu dokuz seviye olacak. Bir seviyesi kaldı. Bu maxlanıyor. Bu da sekiz seviye olacak. iki seviyesi kaldı. Yani son üç seviye yükseltmem var. E, sonrasında dediğim gibi ele geçirmeye başlayacağız. Şu kısmı da on yapacağız. Bu kısım zaten bir seviyesi kaldı. Burayı da on yaptıktan sonra artık şunları on seviyeye yükselteceğim. E, gorilimiz de e, bir seviyesi kaldı beş seviye olmasına. E, herhalde iki hafta içerisinde bu da olur. E, özel parçalarımıza gelirsek, özel silah parçalarımızda iki bin yüz yetmiş yedi tane oldu. Yani Williams'a kadar bayağı olacak. Williams'ı direkt zaten yirmi yapacağız. Kalan parçalarla da e, Kimberly'yi otuz seviye yapmaya çalışacağım. Yani şu an yapabiliyorum ama biraz daha beklemek istiyorum ben o, o zamanı. Aynı anda basacağım. E, ilk ordumuzu yüz yetmiş beş yapmıştık. E, ikinci ordumuza da üç karakterimiz yüz yetmiş beş oldu. yüz yetmiş üç ve yüz yetmişte şu anda. İkinci ordu gücümü de göstereyim direkt. otuz altı nokta seksen altıya ulaştık yani ama isterseniz yani bunu koyduğunuzda direkt kırk bir nokta otuz beşte oluyor. E, tank merkezimiz zaten otuz beş, uçak merkezimizde otuz bire basmıştık. E, yükseltme olarak da inşaat alanında da tatbikat alanlarını yükseltiyorum. Bunu maxlıyorum şu anda. Bunu yirmi dokuz, bunlar zaten yirmi dokuzda. E, bu da nedenini zaten şey diye söylemiştim. Eğer çöl savaşında ve kış savaşında asker sayınızın fazla olması için. E, bir de gıdamız fazlaysa mesela benim gıdam kaynak olarak bir nokta sekiz, bir de kullanabileceğim bir nokta üç var. Şuradan göstereyim. Yani şunları da gıdaya çevirirseniz oluyor. Ama bunları ben altın olarak kullanacağım. E, zaten buradaki paketlerle zaten tankı direkt maxlayabiliyorum zaten. Çünkü yeteri kadar altınımız var aslında. Sadece zamana biraz ihtiyacımız var. Ama yani bu hafta maxlayacağız. Bu haftanın sonunda yani haftaya pazartesi yine video atarsam e, tank gücümü yine gösteririm ben. E, bu şekilde bu hafta yani ticaret merkezleri açılıyor. Ayrıyetten seviye beş ve seviye altı e, alanlarımız açılıyor. Bunları yapacağız. Daha sonradan herhalde artık burayı, e, bunun da iki haftası var. Burayı artık savaş başlar, buranın da savaşı ve grup savaşları da başlayacak aynı anda.
Ee, kısacası böyle. Ee, farklı bir şey oldu mu diye bakıyorum. Ee, ilahi ağaç kısmı var. Tabii ki bunu sunucu olarak hep, hepinizin elektrikçi göndermesi gerekecek. Ve burada da ödüllerimiz var. Ee, şu şekilde bir sıralamaya sahip olursanız böyle bir ödül alıyorsunuz. Bu şekilde ise böyle bir ödül alıyorsunuz. Yani farklı farklı ödülleri var. En iyi sıralama şu anda bu. Ve ödülleri de gayet iyi. Eğer bu şekilde sıralamaya sahip olursanız bu ödülleri alabiliyorsunuz. Yani benim sıralamam bu şekildeydi. Çok da iyi değil aslında. Ee, bakalım. Kanlı Gece zaten e, başlamayanlar için aslında bu ayrı bir video konusu. Bunu e, ayrıyetten de çekebilirim eğer isterseniz. E, e, şeyi de göstereyim hemen. Kıyamet elitinde artık son seviyeye geldik. altmış seviyeyi rahat bir şekilde kesebiliyoruz. E, virüs direncimiz çünkü on bir bin üç yüz oldu. Max yani on bin beş yüz yetiyor zaten. E, zombilerde de aynı şekilde altmışa geldik. Orada da on bin beş yüz istiyor zaten. Bu şekilde onları da tamamlamış olduk. Bu hafta e, merkezimiz yedi seviye oldu. Hem taş hem petrol açılmış oldu böylelikle. Artık taşları e, koruyucu alanı e, şey fener için kullanacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi. Olabildiğince yine çok taş elde etmeye çalışalım. Çalışacağız yani. Çünkü bunu yükselttikçe X P alacağız. X P'lerle de e, taktik kartlarımızı yükselteceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şu an bir nokta sekizde. E, günlük olarak ayrıyetten e, X P'leri nereden alırsınız? Onu da göstereyim hemen. Meslek becerilerinde burada görmüş olduğunuz gibi fazla X P almanın yolları var. Burada mesela günlük yüz bin. Ayrıyetten birine elektrikçi gönderdiğiniz zaman da yüz bin X P alıyorsunuz. Yani günlük mutlaka bir kişiye elektrikçi gönderin ve yirmi dakika kadar tutun. yirmi dakikanın sonunda zaten ulaşmış oluyorsunuz. Ve bunu da unutmayın, mutlaka yapın. Geçmeyen arkadaşlar yani bunu bilsin. Eğer şu an sezon dörtte olup da yapmayan varsa bunu uygulayabilir. E, günlük yüz bin X P alabilirler beleşten. E, şu anda kısaca böyle. Eğer sorularınız olursa yine e, bana yorumlardan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.